Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni bir One Man Squad videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Abi bir tane bile gerçekten silah koymamışlar. Şaka gibi ya. Şu aşağıdan bir bulayım. UMP var. Aa, Kar 98'i alacağım bir daha abi. Allah. Aa, Buank. Delirirsin. Uçakta görmüştüm ismini. Uçak lideriydi hatta arkadaşlar. Aga be. Eline sağlık Buank. Hop. Hadi be. Üstüne onu da vursam güzel olurdu. Hop. Abi Kar 98. Gördün mü? Güzel, bu da baygın. Alamadan edemiyorum arkadaşlar. Oyun başı bile olsa. Çok güzel. Hadi be. Killini çekemiyorum. Ona bomba yapıştırmam lazım abi. Kardeş şunu... Allah'ım iğrenç attım bombayı. Şunu tut. Ya onun kili gelsin be arkadaşlar. Çok iyi. Bunu çektim en azından. Benim hala kask yeleğim yok bu arada. Bir kask yelek bulmam lazım. Güzel, yelek 2 var. Şunları bir alayım. Kask lazım bir de arkadaşlar. Kasksız olmaz. Aa, buralar lootlamışlar. Direkt üstümüzde. Oy, AKM'yi alayım ya. Tamamdır. UMP iyi de yani bir yere kadar. AK daha çok aşağı mı indi? Alt katımda galiba. Oynasana kral. Ne yaptı lan bu adam? Aa, karşıya gitmiş galiba. Çok iyi. Hemen kilini de aldım arkadaşlar. Çok güzeliz. Şurada kask var. O kaskı alacağım. Şu yandakilere ölmeyelim. Şuradaki mermileri de toplayalım arkadaşlar. Sakin. Bu da baygın. Altta var bir tane de. Ah be. Kili almam lazım. Tamam, kili aldık. Çok güzel arkadaşlar. Şuradaki lootlardan biraz da aha 6x var. 6 güzel oldu abi. Şu an AK kar devam ederiz ya. Lootum güzel. Şöyle bir boost döneyim. Bu arada 2 saniyenizi ayırıp videoyu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu tarafı göremiyoruz gibi şimdilik. Her yerden adam sıkıyor. Bayağı kalabalık bölge bu arada ya. Tam sevdiğim... Aha. Hop. Ah be. Baygın. Lan kili çekemedim. Aa, geldi kili. Çok iyi. Çok vuramadım halbuki yerde ama. Aa, molotof atıyor bana. Bekle, ben de ona bomba atacağım. O molotof beni yakmaz ya. Şunu bir tut. Tamam. Allah! Lan tutuştum. Oha, nasıl yaktı beni? Saçmalığa bak. Direkt arkamdaymış. Tamam, enerjiyi fullledik. Canımız dolar kendi kendine arkadaşlar. Kardeşim şu bombayı bir tutar mısın? Ya nasıl? Şu Toki'de de birisi var arkadaşlar. Şöyle bir kar 98'e doldurun. Bir bandaj sarmam lazım. Bu arada Buank büyük ihtimal bir daha gelmez. Oyun başı çünkü ben hani açıkçası One Man Squad video çekerken oyun başı direkt ölünce lobi atıyorum ben de arkadaşlar. Büyük ihtimal Buank da öyle yapmıştır diye düşünüyorum.
Aha, bu taraf var. Bir sabit kal kral. Hop, baygın. Lan. Soldakini gördüm ama önce kill almak istiyorum arkadaşlar. Hop, çektik bunu. Bak sen de. Şu sol tarafta da var da. Şu sağdaki çatıdaki göster. Aa bak tam şurada var bir tane de. Göster. Yapma. Ya! Var ya baydım ha onu. Sağdakini. Ya çok sabit pikledim ya. Benim noobluğum arkadaşlar. Ah be ya. Bölgeden geçiyor. Ben o bölgeye tekrardan atlayacağım arkadaşlar. 6 kilimiz var. Kötü değil. Bir daha atlayıp bu sefer ölmeyeceğim. Halledeceğim hepsini. Abi beni vuranlar hala galiba aynı yerde. Benim lootumu almamış olabilirler. O yüzden direkt kendi lootuma doğru indim arkadaşlar. Güzel. Kar 98'im. AKM'm duruyor burada. Şöyle her şeyimi bir geri alayım arkadaşlar da. Tamam. Hazırız. Fight için hazırız abi. Demin gerçekten çok kötü. Beleş öldüm. Benim hatam. Çok kötü pikledim. Bu sefer öyle bir hata yapmayacağım ama arkadaşlar. Şu AKM'yi de 3'e çekelim. Allah çekemedim. Tamam. Okey, ben hazırım. Şimdi hepinizle fightlayabilirim. Aha. Ya. Uy, orada S12'li. Bir tane adam var. Killini de çalamadım adamın arkadaşlar. İki tane molim var. Bir sallasam mı şöyle? Tut bakayım şunu kardeş. Iy, çok kötü yere attım. O nasıl molotof arkadaşlar? Yok ya, o adama direkt oynayamam. Onda pompalı var çünkü. Şu taraftaki adamlar ne yaptı acaba? Aa, o benim loot. Buradan da biri geliyor. Ayak sesi geliyor. Diğer beni vuranlar hala orada duruyor galiba. Şöyle bir şuraya geldim. Şu lootları toplayalım bir yandan. Yeleğim kötü durumda ya. Oy, kask güç güzel oldu. Bir tane temiz yelek. Aha, duydum. Nerede bu? Merdiven tarafında mı yoksa direkt şu odada mı? Tam şurayı yaksam bir etkisi olur mu acaba? Motor geldi lan sola da. Yok abi, onu indiremiyoruz. Şu anlık onu salacağım arkadaşlar. Bu tarafa baksak daha mantıklı. Hatta şuna doğru bir... Aha, ayak sesi var. Aha. Bunlar beni vuranlar. Üzerime rushlıyorlar galiba. Gelin bakalım, gelin. İntikamım acı olacak kardeşlerim. Demin beni bence beleşe vurdunuz. Face to face değildi sonuç olarak. <laughs> Arkada biri var. O gerçek mi bot mu acaba? Aa, direkt burada. Allah. O ne lan? Aa, direkt burada. Aa, hasar yedi bir yerden. Yapma be. Lan o gelmese alttakini vuracaktım. Çok iyi bu baygın. Tamam, bir tane baydık arkadaşlar. Alt katımda ya, bu adama mı oynasam direkt acaba? Geliyorum aga. Aa, burada bir yerde. Lan nereye kaçtın? Allah! Yapma bunu. Bir saniye. Böyle olmaz. O galiba S12'li adam. DP sıkan. Hala orada bekliyor ya. Delirirsin. Buraya oynuyorum arkadaşlar. Dışarıda.
Baygın. Tamam, çektim bunu. Bunu da çektim. Bak hala o çatıda bekliyor abi. Sıkıntı yok. Bekle kardeş. 7.62'm çok azaldı ya. 7.62'ye ihtiyacım var arkadaşlar. Şu adama doğru bir bomba atabilir miyim acaba? Ay sol geliyor. Bir saniye. O soldakine... Aha gördüm. Lan! Kolum yok. Arkadaşlar bana kol verin. Nasıl vuramam ya? Bir saniye. Aa burada. Baygın. Aa diğeri de orada. Gördüm onu da. Allah. Abi AK mermim bitti. Baygını aldım. Ah. Lan baydılar bunu. Ya mermi gitmiyor ya. Al işte gitti beleşi. Yapma. Biri geliyor yakına. Uzi'ye geçmem lazım seri. Bir kit. Bu nedir ya? Mermi bitmiş abi. Ne ara 7.62 bitti o kadar. Çok iyi. Hemen bunu da çektim arkadaşlar. Çok iyi. Kancası falan var. M4 UMP var. İkisini de alacağım ya. Kar 98'de de mermi kalmadı abi. O yüzden şimdilik bu şekilde geçersem çok daha mantıklı olur arkadaşlar. Şöyle şunları da bir atalım. Kar 98'e attığım için çok mutlu değilim ama <laughs> yapacak bir şey yok abi. Mermisi yok. İki mermiyle oynayamayız şu an için. Tamam. Şu önde var. Solda hala bak S12'li duruyor orada ya. O S12'liye ölmem inşallah arkadaşlar. Şöyle bir de enerji basalım. Bu fullleyelim. O adam hala çatıda duruyor bu arada. Çıldıracağım. Kardeşim oradan bir artık git ya. Aha bak sola gidiyor. Loot mu alıyor? Gördüm abi onu. Abi sen de atladı. Lan. Ya yakalayamadım. Bence ilk başta bu adamları çözelim arkadaşlar. Şöyle bir şuraya geldim. Allah diğer tarafa çok açık veriyorum. Tamam sakin. Kancanın süresi gelsin. Direkt şuraya doğru. Güzel. İyi hamle yaptık. Şu yelek biri alayım bu arada ya. Yeleğim rezil durumda. Direkt kırılacak. Bir mermi gelse kırılacak direkt. Şimdik. Aha sağda. Bu solda da var. Sen bir bayıl aga. O da bana bomba çekti. Çok iyi. Bir baygın aldık. Üst kata attı bombayı. Direkt buraya rushlamam lazım arkadaşlar benim. Nasıl rushlayabiliriz? Nasıl rushlayabilirim ki buradan? Şöyle gelsem. Burayı bitirmem lazım. Aa! Lan bunu diğeri başka biri baymış. Bir de diğer kili çekmiş. Artı bir kill gitti ya. Delirmelik durum arkadaş. Allah! Sen şaka yapıyorsun. Galiba bu adam çaldı kili. Şöyle bir tık arkaya arkadaşlar. Şurada bir cam basmam lazım. Şu bıçağı da at. Allah'ım ya Rabbim ya. Gidiyordum az kalsın.
Gördüm. Çok iyi. Baygın. Sarı mumyamı almış bir de. Oğlum bu demin orada vurduğum adam mıydı bu? Galiba orada vurduğum adamdı demin arkadaşlar bu. Okey. Direkt şöyle onun killini alalım da bir. Aha önde ses var. Nerede ses var lan? Önce baygını bulmam lazım abi. Baygın nereye kaçtın? Alt katta mısın? Neredesin? Aha burada. Çok güzel. Bu kill'i bir çaldırtmadan almamız çok iyi oldu. 12 kill'imiz var bu arada. İyi gidiyoruz. Benim Kar 98'im duruyor burada da. Mermi yok ki arkadaşlar ya. Bak bak şu çatıda birileri var. Oğlum galiba şunun çatısından sıktı değil mi bana? Ben oraya bir tane bomba deneyeceğim arkadaşlar. Kardeş şu... Aa molotof attı oradan bana. Hayır. Aa bayıldı. Lan yanıyorum. Hayır. Kaç. Tamam ölmedim ölmedim ölmedim. Direkt git. Abi çok güzel baygın aldık ama adam da beni yakıyordu az kalsın ya. Şöyle bir de boost denelim. Boost'umuz full kalsın arkadaşlar. Güzel. İyi ilerliyoruz. Lan bana geldi mermi, ne alaka? Aa burada lan. Baygın. Abi kilimi çaldılar ya. Ay o arkadakinde sniper var galiba. Oraya piklemek birazcık sıkıntı ya arkadaşlar. Bir şey diyeyim, bana şu an sniper lazım abi. Şu Kar 98'i alayım. Hiç mermi yok mu ya? 2 mermi vardı, o da mı gitti? Şu alttaki ne var mıdır peki? Hadi lan. 2 lan 2 mermi var. Benim 2 mermiyi almış zaten adam. Tamam. Bekle. Bu 2 mermi iş yapar bence arkadaşlar. Bir baygın bile alsam çözerim. Gördüm. Kardeşim. Tamam canım da dolu. Hop. Nasıl? Yapma. Son mermi. Hop. Çok iyi be. Baydım. Son mermide baydım. Direkt şu çatıyı alacağım arkadaşlar. Abi bu kili de mi çaldılar? Şaka gibi. Tüm killleri çaldılar arkadaşlar ya. Çok fazla kill çaldırdım. Canımı sıkıyor bak bu durum. Şu 3x'i attım. Bana bir 8x lazım şu anda da. Şöyle yapalım. Şu mermileri alalım. Şu önde Toki'de baygın aldık. Oraya doğru bir ilerlemem gerekiyor. Çatıya doğru bir geldim. Arka taraftan da bir... Aha. Bunlar kim? Ay çatıdalar. Bomba atmam lazım. Aga benim yelek niye bir seviye ki? Seviye 2 yelek çıkmadı arkadaşlar. Aha. Allah'ım her yerden adam çıkıyor arkadaşlar. Bir yere rahat oynayamıyorum. Aha. Çok iyi. Bu yelek güzel oldu bu arada. Şimdi orası var. Toki tarafı var. Bir de burada bir tane adam çıktı. Aha bunlar Toki'dekiler arabayla kaçıyor mu lan acaba? Aga ben öncelikle bu tarafa oynamam lazım bence. Uzi'nin yerini bilmiyoruz. Şu an tek yerlerini bildiğim adamlar bunlar.
Şöyle bir çatıyı aldım. Aa, burada. Canı çok az. Molotov atsam oraya dağılır mı? Allah! Oha, direkt buradaymış. Sıfır ses bekliyor. Bekle, sana da bomba atacağım kral. Aa, yandı. Çok iyi arkadaşlar. Şuraya atsam ölürüm ki ya. Yok. İlerledi. Bu büyük ihtimal baygınlığı tutmaya oynayacak. Aa, dışarıda. Şöyle bir şuraya doğru atsam. Geç mi kaldım? Kötü bomba arkadaşlar. Bir şey diyeyim, direkt yakınına girelim. Geldim. Nerede bu? Aa, cam basıyor. Direkt sol köşede. Çok iyi be. İndirdim bunu da arkadaşlar. Bu var ya, ilk bombadan hasar yedi büyük ihtimalle. İkincisi çok kötü gitti. İlki fena gitmemiş demek ki arkadaşlar. Çok iyi be. Şöyle bir enerjimizi basalım. Bölgedeki oyuncu 2 diyor. Bir kişi kaldı. Toki'dekiler kaçmış demek ki arkadaşlar. Lootum güzel, bir 8x falan lazım. Aslında buradan çıksam gitsem mi ya? O bir kişi Uzi'li büyük ihtimal. Ve bayağı bir pusuyor. Şu Red Zone bir geçsin de ilerleyeceğim arkadaşlar ya. Vallahi şu an bak maç çok güzel gidiyor. Bu maçı winlemek istiyorum. Bu adamın pususuna falan yatamam. Red Zone bir geçsin. Buradan çıkalım gidelim arkadaşlar. Ha, burada bir drop var. Ona geldim direkt arkadaşlar. Yelek 3 falan da lazım. Lan oyun! Ya Allah'ım, gideceği yere ya. Çabuk gel çabuk. Hayır. Aa, araba geldi. Gördüm. Bir baygın. Çok güzel arkadaşlar. Bir tane daha var. Hocam şu AMR'yi ben bir alayım. 7.62'leri atabiliriz. Abi oyunun takıldığı yere bakın ya. Şöyle sollu sollu bir açılmam lazım arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Şu kayanın arkasında büyük ihtimalle. Şöyle bir tane molotof atacağım. Şöyle bir molotof daha atalım arkadaşlar. Aga oraya düzgün bir açı yok. Nasıl yaklaşacağım? Aa, gördüm birini. Baygın. Bir tane daha baygın. Dalıyorum. İki baygın oldu. Geliyorum aga. Başka var mı? Aa, var. Bir tane daha var. Tamam. Gel buraya. Oy! Çok iyi. Oğlum bu baygını kaldırmış bu arada arkadaşlar. MK'sı varmış bu arada, var ya, yok edebilir daha beni. Tamam, canımızı basıyoruz. Sıkıntı yok. Şu Yasnaya tarafındaki adam ne oldu acaba? Hala duruyordu o. Bu arada M2 mi ne sıkıyordu arkadaşlar? Beni çağırıyordu galiba da. Şöyle hızlıca şunlardan bomba falan çekelim. Tamam. Güzel durumdayız. 8x buraya. Tamam, 10 numarayız. Hızlı bir şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Şu arabayı değiştirelim. Allah! La sololar direkt yapma. Oğlum bunlar nereden çıktı? Bu vurduklarımın arkadaşları olabilir mi? Bilmiyorum. Buradan oynayabiliriz direkt. Ve 6'yı da takayım. Arkamda ses duymadım değil mi ya? Tamam, bunlar önde direkt. Bir enerji basacağım. Sniper'ları geliyor mu lan o? Önce arkadaki abi. Baygın.
Bu da baygın arkadaşlar. Süper. Hemen bir enerji basalım. Onların üzerine doğru direkt rushlamam lazım. İki tane baygın almışken oynamamız lazım abi. Aha UMP sıkıyor biri de oradan. Şöyle bir enerji daha basacağım arkadaşlar. Nerede? Allah! Lan direkt burada. Ay diğeri de buradaymış. Şu kayıya geçmem lazım. Tamam çok güzel. Açıkta kaldı. İşte bu kadar be. Tertemiz. Bunların üçünü de aldık. Bunlar ayrı bir takımmış demek ki. Soldakilerden bir tık alakasız. Bak ileride de bir araba var arkadaşlar da. Allah'ım red zone'dayım. Bir şey diyeyim mi? O adamları şu anlık salacağım. Red zone'dayım. Red zone'dan çıkmam lazım. Kafama düşerse acayip sinir olurum çünkü arkadaşlar. Evet şöyle hızlı bir şekilde markete geldim. Bir tane yelek 3 alacağım. Şöyle birazcık bomba alacağım arkadaşlar. Bir de açılı değil. Dikey alacağım. Tamamdır. Bu saatten sonra adam sayısı biraz daha azaldı. Biraz daha sakin oynamayı düşünüyorum. Bomba sayımız da hem biraz daha çok olursa daha iyi olur. 5.56 o kadar büyük ihtimal kullanmayız arkadaşlar. Şöyle bir drop'a daha geldim. Bir AMR daha çıkarttık. Çok güzel oldu. 19 AMR mermim var şu anda arkadaşlar. Harbiden efsane. Aa sağdan birileri sıkıyor. Alan bayağı bir küçüldü. Ben artık burada takılacağım arkadaşlar ya. Adam aramak istemiyorum gezip. Adamlar bana gelsin. Çünkü gerçekten alan çok küçüldü. Bir anda birileriyle fightlarken arkalanabiliriz. Win'i satmak istemiyorum açıkçası. O yüzden burada birazcık takılacağım. Orada bir şey görüyorum ama adam mı o? Araba mı? Bir şey var orada. Anlamadım. Oradan da biri sıkmıştı ama. Full oraya odaklanmayalım arkadaşlar. Her yerde adam olabilir. Dikkatli olmam lazım abi. Aa burada adam var. Vallahi biri var. Aa mantarın üstüne çıkıyor. Hop yapma. Ulan düştü var ya. Düşmese vurmuştum ha adamı. Net body yiyecekti arkadaşlar. Ah be.
Watch out!
Gene çatıya al işte. İkinci kata çıktı. Tamam orada bir adam olduğunu biliyoruz. Galiba orası alan dışında. İlerlemesi gerekecek. Sakin abi, burada takılalım. Aa bir tane de buradan adam geliyor arkadaşlar. Kardeşim gel. Koşa koşa geliyor. Arabası yok. Aa durdu burada. Okey. Tut. Çok iyi body yedi. Bir tane daha. Lan yesene, bir tane yese ölecek. Abi bir tane tutturamadım ya. Çıldırırsın. Vallahi bak. AMR yedi. Bir tane M4 yedi. Bir tane daha vursam ölecekti arkadaşlar ya. Nasıl tutturamadım? Şaka gibi, onu oradan çıkartmamam lazım. Acayip noob'um ya resmen. Kaçırdık resmen adamı ya. Alan dışı kaldı lan adam. Aa koşuyor. Hop yapma be. Ulan gene çok kötü sprey attım. AMR'yi tuttursam gene büyük ihtimal tek yiyecekti. Canı azdı çünkü onun. AMR hayvan gibi vuruyor arkadaşlar. Ya Allah'ım ya, nasıl kaçırırım o adamı? Gerçekten ayıp bize ya resmen arkadaşlar. Arkamıza da bir tane drop düşmüş. Aa bak koşuyor. Buraya doğru koştu.
Biraz daha koşuyor. Hop. Yapma be. Aa, abi adam okunmuş mu ya? 7. Lan çekmem lazım onu. Vallahi aldım. Çok güzel arkadaşlar. Bak burada da bir tane var. Onu da gördüm. Tut. Vuramadım. Allah. Solda AVM'li biri var. Al işte. Nerede bu? Drop'tan çıkarttı kesin AVM'yi. Vallahi AMR'yi çok boşa sıktım da Allah'tan ikinci AMR'yi çıkartmışız. Mermisi var yani bayağı arkadaşlar. Şu AVM'liyi oyundan çıkartmam lazım benim ya. Aha gördüm. Bir dakika. Tut. Oy çok iyi. Yapma be. Göremiyorum ki. Oğlum birini vurdu bir tane adam. Acaba onu mu vurdu lan? Sanmıyorum ya. Şu taraftan bir yerden sıktı. Çok alakasız ama. Alana doğru ilerlemem lazım arkadaşlar. Ya vallahi billahi. AMR'yi çok kaçırdım ya. O AMR'yi oyundan çıkarsak iyi olurdu. Çünkü en tehlikeli silah şu an AVM abi. Şu, aha dolu. Mavi ev dolu. Buraya oynayacaktım ama oynayacağım. Yine oynayacağım. Kaç kişi var bilmiyorum ama. Bir kişi galiba. Geldim. Oy çok iyi be. Çok güzel oynadık. Adam UMP ile beni nasıl vuramadı lan bir tane bile arkadaşlar. UMP bir de yani yakın temas number one silahı. Çok güzel. Adamı iyi vurduk bu arada gerçekten. Şırıngaya bir dönelim. Geriye sadece 3 kişi kaldı arkadaşlar. Alanın tam ortasındayım. Ama bu kulübe o kadar da iyi bir kulübe bence değil. Bayağı her yere açık veriyorum. Çatıya çıkamam. Adamların yerini tam bilmiyorum. Şu AVM'li yaşıyor olabilir. AVM'linin tarafına da dikkat etmem lazım. Şu tepelere de falan adam olabilir. Her yere dikkat etmemiz lazım şu an arkadaşlar. Gerçekten bence hiç iyi bir yer değil ama şimdilik kafamı sokacak bir yer en azından. Abi asla kimseyi göremiyorum ya. Gerçekten. Nerede bu adamlar? Nereye saklandınız kardeşlerim? Aa, alana öldü bir tanesi. İki tane kaldı geriye. Acaba takımlar mıdır? Farklı mıdır? Bilmiyorum. Ya şu an 1 vs 2'yiz ya da herkes tek. 1 1 1'iz arkadaşlar. Herhangi bir infom yok şu anlık. Aha! Lan üstten adam AVM ile vurdu birini arkadaşlar. 1'e 1 kaldık. Şöyle bir çatıya alsam gördüm. Ağaçta direkt. Hop! Yapma. Nasıl yemedi? Bir daha, bir daha, bir daha. Yap onu. Allah! O da vurdu, ben de vurdum. İkimiz de birer body attık abi. Vallahi AVM'li adam kaldı arkadaşlar. Birazcık riskli bir fight. Uzak mesafe fight'ı olacak büyük ihtimal bir de. Hadi bakalım. AVM mi AMR mi yenecek? Şöyle bir soldan piklemem lazım. Hop! Ay! Ya nasıl body gidiyor? Bu arada yeleği kesin kırıldı. AMR'den iki tane yiyip yeleğinin kırılmama gibi bir ihtimali yok. Eğer bir tane daha body atarsam her türlü ölecek arkadaşlar. Canını bassın bakalım. Bir tane daha vurduğum an adam öldü. Alanı değişik bir yere attı. Şöyle bir sağla açılayım mı ya? Açılalım bence. Şura bir tık güzel arkadaşlar. Adam alan dışı galiba. Ben de alan dışıyım. Aa koşuyor. Gördüm. Hop yapma. Kaçırdım. Hop hadi bakayım. Dediğim gibi yeleğini kırmışız.
Üçüncü body'de adamın işini bitirdik ve 22 kill win arkadaşlar. 22 kill 4042'de hasarımız varmış arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yarın 14.00'da yeni bir One Man Squad videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.